Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bugün sizlere iki tarih arasında, yani belirlenen dönemler arasında, belirlenen tarihler arasında zirvesinden en uzak hisseleri nasıl bulduğumla ilgili bir video yayın yapacağım. Bu önemli olduğunu düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü dönem dönem her hisseyi takip edemediğimiz için böyle tarama olayları işimizi kolaylaştırıyor. Sizlere bunu hangi kaynaktan göstereceğim? Osmanlı Menkul Değerler'in Finnet 2000 Plus uygulamasından göstereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam Osmanlı Yatırım'ın efendime söyleyeyim yatırım hesabı olanlar ücretsiz bir şekilde kullanabiliyor diye biliyorum. Benim de yatırım hesabım burada var. Şimdi nasıl yapıyoruz onu anlatayım. Şimdi Finnet 2000 Plus'a e-şubeden girdikten sonra, yani Osmanlı Menkul'de hesap açtıktan sonra Finnet 2000 Plus'ı ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Burada uzman analizler sekmesine geliyoruz. Burada dönemsel en ucuz hisseler diyoruz. Şimdi buradan başlangıç tarihini seçeceğiz. Ben 1 Ocak ile şimdiki tarih arasında, yani son 6 ayda en ucuz analizleri getir dediğim zaman <clears throat> Kutpo'nun zirvesinden %62 aşağıda olduğunu görüyoruz. Daha sonra ARD yazılım, Nubio, Triç ve İsmen bu şekilde geliyor. Devamı da var. Bu şekilde devam ediyor. Bu güzel bir aslında tarama. İnsanlara tabi pahalı hisseleri de burada bulabiliyoruz. Onu da göstereyim. Mesela dönemsel en pahalı hisseler dediğimiz zaman da dipten zirveye giden, mesela Ocak itibariyle baktığımız zaman şunu şöyle yapalım. Mesela İSGYO baktığımızda en düşük 2.79, en yüksek 16.84, kapanışında 13.23 olarak yapmış. Zirveden %336 yukarıda. İşte Cante, Alark, böyle bir tarama yapabiliyoruz. Yani zirveden, dipten zirveye olan uzaklığı da görebiliyoruz iki tarih arası. Bu tarihi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde taramalarımızı yapıyoruz. Finnet 2000 Plus uygulaması gerçekten çok yararlı bir uygulama. Bu tür uygulamaları kullanmanıza fayda olduğunu söylemek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.